Herkese yeniden merhaba. Kadınlar Denizi'nde harika bir sitedeyim. Şimdi sitenin ismini söyleyeceğim ama telaffuzda küçük bir sıkıntı olabilir. Şimdiden uyarıyorum. Infinity Luxury sitesindeyiz. Burada toplam 4 tane satışta olan evimiz var. Ama biz en ön sırada her kattan deniz gören villadayız. Villamız akıllı ev sistemiyle yönetiliyor. 440 metrekare arsa içerisinde 306 metrekare brüt, 252 metrekare net kullanım alanına sahip. Kalabalık aileler için 4 tane geniş, harika, bir tanesi deniz manzaralı odamız var. Bodrum katında saunamız, 20 metrekarelik özel kullanım alanımız ve 2 araçlık otoparkımız mevcut. Bu güzel villa hakkında tüm detayları ve yerinde görmeyi benim aracılığımla yapabilirsiniz.